Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir trafik ehliyet sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar YouTube kanalına abone olup YouTube kanalımızda kalarak sınavı yüzde yüz geçebilirsiniz. Instagram hesabından Nedim Şeker Akademi'den de takip ederek çıkmış ehliyet sınav sorularını çözüp ehliyette doksan ve üzeri not alabilirsiniz arkadaşlar. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Ve başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi araçların tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermekte görevlidir? A. Sağlık Bakanlığı, B. Milli Eğitim Bakanlığı, C. Emniyet Genel Müdürlüğü, D. Karayolları Genel Müdürlüğü. Araçların tescil işlemlerini arkadaşlar ve plakalarını Emniyet Genel Müdürlüğü yapmaktadır. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Karayolunda insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlara ne ad verilir? A. Taşıt, B. Tren, C. Ulaşım, D. Taşıma. Ee, bakın insan, hayvan, yük taşımaya yarayan araçlara taşıt denir. A seçeneği doğru cevabımız. Üçüncü sorumuz. Trafik zorunlulukları nedeniyle aracın durdurulmasına ne ad verilir? Duraklama, park etme, bekleme, durma. Trafik zorunluluğu nedeniyle aracın durdurulmasına arkadaşlar tabii ki durma denir. Kırmızı ışıkta. Bakın durmak zorunluluktur. Trafik polisinin dur demesi yine zorunluluktur. Önümüzdeki aracın durması sonucu durmak yine zorunluluktur. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Yapısı itibariyle sürücüsü dahil en fazla dokuz oturma yeri olan ve insan taşımak için imal edilmiş motorlu taşıta ne ad verilir? Otobüs, otomobil, kamyon, kamyonet. Sürücü dahil en fazla dokuz oturma yeri olan dediğine göre arkadaşlar e, otobü, otomobildir tabii ki, değil mi? bir artı sekiz eşittir dokuz. Sürücü bakın evet dahil dokuz oturma yeri olan otobüs kaç kişi taşır? bir artı on yedi eşittir on sekiz kişi taşıyorsa otobüstür arkadaşlar. Koltuk sayısı olan. Kamyon üç buçuk tondan fazla, kamyonet üç buçuk tondan az yük taşırsa e, kamyonete giriyor.
Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Trafik Kanunu'na göre sürücü olabilmenin şartlarından biri değildir? A. Bir meslek sahibi olmak. B. Belirli bir eğitim seviyesine sahip olmak. C. Kullanacağı araca göre belirli bir yaşın üzerinde olmak. D. Sürücülük yapmaya uygun olduğunu gösterir sağlık raporu almak. Karayolları Trafik Kanunu'na göre sürücü olabilmenin şartlarından birisi arkadaşlar bir meslek sahibi olmak değildir, değil mi? Herkes ehliyet alabiliyor, sürücü olabiliyor arkadaşlar. Okur yazar olan da, üniversite mezunu da, lise mezunu da, ilkokul mezunu da, ortaokul mezunu da alabilir. Evet, hemen altıncı sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisinde durulur ve yol kontrol edildikten sonra geçilir? A. Kırmızı ışıkta, B. Sarı ışıkta, C. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta, D. Aralıklı yanıp sönen sarı ışıkta. Yol kontrol, bakın hangisinde durulur ve yol kontrol edildikten sonra geçilir. Evet, burada da dikkat edin arkadaşlar, bakın kırmızı ışıkta durmak zorundasın, geçemezsin. Sarı ışıkta yolun hem trafiğe kapılacağını hem açılacağını bildirir. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık dur levhasıyla aynı anlamdadır. Durulur. Bakın aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık durulur. Yol kontrol edilir. Sonra geçilir. Aralıklı yanıp sönen sarı ışıkta da dikkatli geçilir. Bakın burada cevabımız Ceyhan seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Yedinci soru. Kaza yapan aracın ön ve arkasına diğer araç sürücülerini yavaşlatmak ve olası bir kaza tehlikesini önlemek için aşağıdakilerden hangisi yerleştirilir? Evet. Hemen bakalım. A. Yangın tüpü. B. Üçgen reflektör. C. Beyaz renkte taş. D. Teneke veya bidon gibi malzemeler. Tabii ki üçgen reflektör yerleştirilir arkadaşlar. E, dönemeçli yollarda kaza olduğu zaman birinci noktaya otuz metre, ikinci noktaya da yüz elli metreye arkadaşlar. Kaza noktamız burası olsun. Bakın dönemeçli yolda kaza yaptığımız zaman hemen birinci noktaya, bakın bu noktaya reflektörümüzü koyuyoruz. Birinci nokta. İkinci noktaya da yüz elli metreye, burası otuz metre saydık. Diğer tarafta yüz elli metre, yani ikinci noktamız E, ikinci reflektörümüzü koymamız gerekiyor. Sekizinci sorumuza geçelim. Sekizinci sorumuz karayollarında meydana gelen trafik kazaları ile ilgili olarak kazaya karışan veya olay yerinden geçmekte olan sürücünün yasal sorumluluğu nedir? A. Sadece olaya karışan sürücülerin müdahale etme mecburiyeti vardır. B. Sadece sağlık personeli olanların müdahale etme mecburiyeti vardır. C. Kendi isteğine bağlı olarak müdahale etmeyebilir. D. Her durumda müdahale etme yükümlülüğüdür. Evet arkadaşlar, burada da e, tabii ki her durumda müdahale etmekle yükümlüdür. Karayollarında meydana gelen trafik kazalarına e, karışanlara olay yerinden geçmekte olanlar mutlaka yardımcı olmalıdırlar. E, bilginiz olsun. Evet, Denizli seçeneği dedik. Dokuzuncu sorumuza geçelim. Bölünmüş karayollarında geçil, geçilen araç sürücüleri geçmek isteyen aracın geçiş işaretini aldığında ne yapmak zorundadır? A. Sağ şeride geçmek. B. Sığınma cebine girmek. C. Önündeki aracı geçmek. D. Bulunduğu şeridi izlemek ve hızını artırmamak. Evet arkadaşlar. Tabii ki burada da dikkat edersek arkadaşlar bulunduğu şeridi izlemek ve hızını artırmamak zorundadır. Denizli seçeneğimiz doğrudur. onuncu sorumuz. Otoyolda yüz yirmi kilometre hızla giden bir otomobil sürücüsü önündeki araçla arasında en az kaç metre mesafe bırakmalıdır? otuz, kırk, elli, altmış. Evet. Takip mesafesi hızın yarısıdır. Yani yüz yirminin yarısı kaçtır? yüz yirmi bölü iki eşittir altmıştır, değil mi? seksen sekiz seksen dokuz sayılarını arka arkaya söylemek de yine bize takip mesafesini verir. Aracın iki saniyede kat ettiği süre de yine bize takip mesafesini ne ulaştırır arkadaşlar. Evet. Cevabımız Denizli seçeneğidir. on birinci sorumuz. Sürücünün aracını hareket ettirmesiyle birlikte trafikteki diğer yol kullanıcıları ile iletişimi başlar ve aracını park edinceye kadar da bu iletişim sürer. Buna göre aşağıdakilerden hangisi trafikte olumlu yönde iletişim kurma becerisine örnektir? A. Korkutmak veya şaşırtmak. B. Su, çamur ve benzerlerini sıçratmak. C. Sola ya da sağa dönüş yapmadan önce sinyal vermek. D. Sigara külü ve izmaritlerini veya başka şeyleri yola atıp dökmek.
Evet. Burada da arkadaşlar ee, sağa ya da sola dönüş yapmadan önce mutlaka sinyal vermek zorundayız değil mi? Evet, yani Ceyhan seçeneği doğru cevap. on ikinci sorumuz B sınıfı sürücü belgesi olan sürücü aşağıdakilerden hangisini sürebilir? A. Otobüs, B. Kamyon, C. Motosiklet, D. Lastik tekerlekli traktör. B sınıfı sürücü belgesi olan bir sürücü otobüsü, kamyonu, motosikleti kullanamaz arkadaşlar. Bakın kullanamaz. Sadece lastik tekerlekli traktörü kullanır. Cevap Denizli seçeneğidir. Hemen on üçüncü sorumuza bakalım. bir iki üç verdiği için öncelikle burada soruyu okuyalım. Yukarıdakilerden hangilerini sürücülerin yapması yasaktır? bir. İşaret vermeden şerit değiştirmeleri. iki. Kavşaklara yaklaşırken hızlarını azaltmaları. üç. İşaret verdiği anda aniden şerit değiştirmeleri. Evet. Burada da arkadaşlar ee, kesinlikle bakın yukarıdaki hangileri sürücülerin yapması yasak olanları sormuş. Bakın burada evet. bir ile üç yasaktır. Evet. Ceyhan seçeneğinde verilmiş. Kavşaklara yaklaşırken hız azaltılması gerekiyor değil mi? Evet. Cevap Ceyhan. On dördüncü sorumuza bakalım. Bir kaza anında başta kafa ve göğüs yaralanmaları olmak üzere olası bazı yaralanma türlerine karşı geliştirilmiş seyir esnasında takılması zorunlu olan koruyucu düzenek aşağıdakilerden hangisidir? A. Takograf, B. Çekme halatı, C. Boyun korsesi, D. Emniyet kemeri. Evet. Burada da dikkat ederseniz arkadaşlar emniyet kemeri değil mi? Evet. Kaza anında başta kafa ve göğüs yaralanmalarını önlemek üzere olası e, yaralanmalara karşı geliştirilmiştir emniyet kemeri. Denizli seçeneği doğru cevap. on beşinci sorumuz arkadaşlar hızlarla ilgili sorulmuş bir soru. Aksine bir işaret yoksa otomobiller için yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda azami hız sınırı saatte kaç kilometredir? doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi. Burada da otomobilleri sorduğu için arkadaşlar bakın otomobillerin bölünmüş karayolunu sormuş. Otomobiller yerleşim yerleri içerisinde elli, yerleşim yerleri dışında iki yönlü karayollarında doksan, bölünmüş yolda yüz on, otobanda yüz yirmi ile gitmesi gerekiyor. Bölünmüş karayolunda sorduğu için hız sınırımız yüz ondur.
Evet arkadaşlar, burada e, bakarsak bakın e, hız sınırların yerleşim yeri içi ve dışı, bölünmüş yol ve otoyollarda araçların gitmesi gereken hız sınırları var. Tehlikeli madde taşıyanlar yerleşim yerleri içerisinde otuz dışında, yani iki yönlü karayollarında elli, bölünmüş karayollarında altmış, e, otobanda yetmiştir hız sınırımız. Evet. Arkadaşlar diğer araçlarımızın da hız sınırlarına mutlaka bakalım. on altıncı sorumuza geçelim. Yine bir iki üç verilmiş. Ülkemizde uzun süreli tatiller öncesinde ve sonrasında ölümcül trafik kazalarında ciddi artışlar görülmektedir. Bu durumda sürücülerin aşağıdaki davranışlardan hangileri kazaları azaltır? Bakalım daha dikkatli olmaları azaltır mı? Azaltır arkadaşlar. Trafik kurallarına uymaları evet azaltır. Araç bakımlarını düzenli olarak yaptırmaları yine trafik kazalarını azaltır. Tabii ki burada dikkat edersek her üçünün olduğu seçenek Denizli seçeneği doğru cevap. on yedinci sorumuza bakalım. Tek yönlü ve iki şeritli bir yolda trafiğin işleyişi ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Geçişler dışında trafik sağdan akar. B. Araçlar sağdaki şeridi izlemelidir. C. Sol şerit geçişlerde kullanılmalıdır. D. Hızlı araçlar sürekli sol şeritten gitmelidir. Evet, hangisi yanlıştır? Sol şeritte sürekli olarak işgal edilmez değil mi arkadaşlar? Evet, devamlı olarak işgal edilmez. Bunu da biliyorsunuz. Evet. Hemen diğer sorumuza geçebiliriz. Evet. Denizli seçeneği on yedinci sorumuz. on sekizinci sorumuza bakalım. Trafik polisinin istemesi halinde yukarıda verilenlerden hangilerinin gösterilmesi zorunludur? bir. Sürücü belgesi, iki. Mali zorunluluk sigortası, üç. Trafik belgesi, dört. Geçerli egzoz muayenesi. Tabii ki burada hepsi gösterilmesi gerekir. on dokuzuncu sorumuza bakalım. Trafik işaretlerinden arkadaşlar, tehlike uyarı işaretlerinden e, gevşek şerit sorulmuş. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Hızını azaltması.
B. Duraklama yapmaması. C. Hızını artırması. D. Takip mesafesini artırması. Hangisi yanlıştır? Tabii ki hızını artırması değil arkadaşlar. Hızını azaltacak. Tehlike uyarı işaretlerinde hız azaltılır, takip mesafesi birçoğunda artırılır. Evet, on dokuzuncu soru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. yirminci soru, şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A. Demiryolu alt geçidine, B. Demiryolu üst geçidine, D. C. Kontrollü demiryolu geçidine, D. Kontrolsüz demiryolu geçidine. Evet arkadaşlar, burada dikkat edersek kontrolsüz hemzemin geçit, yani demiryolu geçidine yaklaşıldığını bize bildiriyor. Denizli seçeneği doğru cevap. yirmi birinci sorumuz. Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir? Evet, hemen trafik işaretine bakalım. Yolda bir çalışma var değil mi arkadaşlar? Bakın. İnsan figürü, elinde kürek. Burada bir çalışma var. Ve tehlike uyarı işareti. Hemen hızımızı azalttık değil mi? Yolda bir çalışma olduğunu bize bildiriyor. Hızını azalt, dikkatli bir şekilde diyor, geç. Yolda çalışma olduğunu, yolda gizli buzlanma olabileceğini, kaza sebebiyle yolun trafiğe kapatıldığını, düşük banketli yol kesimine yaklaşıldığını. Burada evet, yolda bir çalışma olduğunu bize bildiriyor. Adana seçeneği doğru cevap. Evet arkadaşlar, yirmi ikinci sorumuza geçelim. Yine trafik işaretlerimiz. Aşağıdakilerden hangisi öndeki taşıtı geçmek yasaktır anlamındadır? Hemen şıklarımızı okuyalım. U dönüşü yapmak yasaktır. Bursa seçeneğinde öndeki taşıtı geçmek yasaktır. Ceyhan seçeneğinde kamyonlar için geçme yasağı kaldırılmış. Bakın burada dikkatli bir şekilde sollama yapabilir diyor. E, deniz seçeneğinde ise motosiklet hariç motorlu taşıt trafiğine kapalı yol anlamındadır. Buradaki öndeki taşıtı geçmek yasaktır tabelasının olduğu seçenek trafik tanzim işaretlerinde bakın Bursa'daki olan işaretimizdir arkadaşlar. Evet, hemen yirmi üçüncü sorumuza geçebiliriz. yirmi üçüncü sorumuz parkla ilgili bir soru. Sık sık sınavda geliyor arkadaşlar. Şekildeki park etme bilgi işaretine göre hangi numaralı araçlar yanlış park etmiştir? Evet. Ee, evet park, bakın yan, yan park etmiş aracımız park işaretine göre. üç numara düzgün park etmiş arkadaşlar. üç numara düzgün park etmiş. Ama iki ve bir yanlış park etmiş. Evet, burada da Bursa seçeneği doğru cevap.
yirmi dördüncü sorumuz. Trafik zabıtası veya trafik işaret levhası ve ışıklı işaret cihazı bulunmayan kontrolsüz kavşaklarda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır diye soru sorulmuş. Hemen bakalım. Tali yoldan ana yola çıkan sürücülerin ana yoldan geçen araçlara yol vermesi tabii ki burada doğrudur. Bursa seçeneğine bakalım. Dönüş yapan sürücülerin doğru geçmekte olan araçlara yol vermesi. Dönüş yapanlar doğru geçmekte olanlara yol verecekler. Tabii ki doğru. Bütün sürücülerin geçiş üstüne sahip araçlara yol vermesi. Evet, geçiş üstüne sahip araçlar birinci derecede geçer. E, doğrudur. Motorlu araçlardan sağdakinin soldan gelen araca yol vermesi yanlıştır arkadaşlar. Herkes kontrolsüz kavşaklarda sağdan gelene yol vermesi gerekiyor. Denizli seçeneği burada doğru cevap. yirmi beşinci sorumuza geçelim. Sağ dönüş yapmak isteyen, bakın hemen burada döner kavşakla ilgili bir soru. Sık sık sınavlarda bu şekilde sorular geliyor arkadaşlar. Bakalım. Sağ dönmek isteyen, evet, bir nolu araç sürücüsü hangi işlemi sırayla yapmalıdır diyor. Bakın. Hızını azaltmalı, dönüş işaretini vermeli, dar bir kaviste dönmeli, sağ şeride geçmeli. Evet. Öncelikle yapması gereken nedir arkadaşlar? Dönüş işaretini vermelidir, değil mi? Dönüş işaret verecek. Evet. İşaret verecek. Daha sonra sağ şeride geçecek. Hızını azaltacak ve dar kavisle dönüşünü yapması gerekiyor. Seçeneklere baktığımızda da yine Ceyhan seçeneği doğru cevap. yirmi altıncı sorumuz, şekildeki gibi eğimsiz iki yönlü dar yoldaki karşılaşmada bir numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? Evet, U dönüş yapmalı, iki numaralı araca yol vermeli. İlk geçiş hakkını kendisi kullanmalı. iki numaralı aracın sürücüsünü ikaz edip durdurmalı. Burada arkadaşlar bakın iki taraftan daralan kaplama işareti var. Lastik tekerlekli traktöre diyor ki karşıdan gelene, yani iki nolu araca yol vermek zorundasın diyor. Evet. Ee, burada Bursa seçeneği doğru cevabımız. Hemen yirmi yedinci sorumuza geçelim. Şekildeki bir numaralı aracın sürücüsü önündeki araç A noktasında iken seksen sekiz seksen dokuz diye saymaya başlıyor. Sürücünün bu davranışı aşağıdakilerden hangisini belirlemeye yöneliktir? A. Motor gücünü, B. Asfalt kalitesini, C. Takip mesafesini, D. Yakıt sarfiyatını. Evet. Burada da bize bakın seksen sekiz seksen dokuz sayılarını arka arkaya söylediğinde bakın arkadaşlar şurada bir nolu aracı sormuş.
Bulunduğu noktadan e, saymaya başladığında e, nedir? Takip mesafesini ne yapmış arkadaşlar? Hesaplamıştır. Ceyhan seçeneği doğru cevap. Hemen yirmi sekizinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi güvenli sürücülüğü belirleyen kişilik özelliklerindendir? A. Dikkat ve konsantrasyon bozucu davranışlara açık olma eğilimi. B. Trafik ortamındaki riskleri en aza indirecek biçimde davranma becerisi. C. Kızgın ve yarışmacı motivasyon ile araç kullanma isteği. D. Trafik ihlallerinin suç teşkil etmediği algısı. Evet. E, güvenli sürücülüğü belirleyen kişilik özelliklerinden tabii ki trafik ortamındaki riskleri en aza indirecek biçimde davranma becerisidir. Bursa seçeneği doğru cevap. yirmi dokuzuncu soruya geçebiliriz. Hız sınırlarını yüzde otuzdan fazla aşmak suretiyle ihlal edenlerin sürücü belgelerinin bir yıl süreyle geri alınabilmesi için aynı suçun bir yıl içinde kaç kez işlenmesi gerekir? A beş, B dört, C üç, D iki. Tabii ki burada da arkadaşlar beş kez işlenmesi gerekiyor. Adana seçeneği doğru cevap. otuzuncu sorumuz kontrolsüz kavşakla ilgili yine bir önemli sorumuz arkadaşlar. Yandaki şekilde kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır diye sormuşlar bakın. A hemen e, iki, bir, üç hemen bakalım arkadaşlar. Bu tip sorularda e, kuralımız vardı değil mi? Dönüş yapan araçlar varsa bunlar en son geçiyor. Düz giden araç ilk geçiş hakkına sahiptir. E, dönüş yapan dönüş yapanın sağındakine yol vermek zorundadır. üç e, tane aracımız var. İkisi dönüş yapıyor arkadaşlar. Önce düz giden araç değil mi? üç numara önce geçiyor. Daha sonra dönüş yapan dönüş yapanın sağındakine yol verir. Yani otomobil motosiklete yol verecek. üçten sonra bir, daha sonra da otomobil geçer. üç, bir, ikinin olduğu seçenek hangisidir? Ceyhan seçeneğidir. otuz birinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi arızalı aracı başka bir araç çekerken dikkat edilmesi gereken kurallardan biridir?
A. Her iki aracın yüklü olması. B. Çekilen aracın sürücü yönetiminde olması. C. Her iki aracın taşıma sınırlarının eşit olması. D. Çekilen aracın yüklü, çeken aracın boş olması. Tabii ki e, burada da dikkat edersek arkadaşlar e, çekilen aracın sürücü yönetiminde olması gerekiyor. Yani boş aracı ne yapamazsınız? Çekemezsiniz. Araç başka bir araç tarafından çekilerek götürülüyorsa çelik halat halatla çekiyorsak beş metre olmalıdır uzunluk. Bakın beş metre. Çeki demiriyle çekiyorsak da bir metre olması gerekiyor. Evet, Bursa seçeneği dedik. Hemen otuz ikinci sorumuza geçelim. Şekle göre geçme işlemi yapan bir numaralı aracın sürücüsü, bakın bir nolu aracın sürücüsü aşağıdakilerin hangisini e, söylenebilir? Evet, bir nolu araç için neler söyleyebiliriz? Bakalım. Bir, geçiş kurallarına uyduğu, uymuş mu arkadaşlar? Geçiş kuralına uymamış değil mi? Bakın. Yani aracın önüne bakın hemen sinyalini vermiş ve e, fren yapmış bu araç. Karşıdaki araç da aynı şekilde geçiş kurallarına kesinlikle uymadı. Uymadığı buradan belli. İkiye bakalım. Karşı yönden gelen aracın hızını dikkate almadığı, evet söylenebilir. Üç. Geçilen araçtan yeterince uzaklaşmadan sağ şeride girdiği, geçtiği, evet bu da söylenir. Demek ki iki ile üç söylenir arkadaşlar. Evet, Ceyhan seçeneği doğru cevap. otuz üçüncü sorumuza geçelim. Son sorulara geldik arkadaşlar. Sürücüler dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? Bakalım. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek. B. İşaret verdiği anda aniden şerit değiştirmek yanlıştır. Dönmeye başladıktan sonra işaret vermek. Arkadan gelen araçlara yol vermek. Evet, burada e, sürücüler dönüşlerde hangisini yapmak zorundadır? Niyetini dönüş lambasıyla önceden vermek zorundadır, değil mi? Adana seçeneği doğru cevap. otuz dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi aracın gösterge paneli üzerinde yer almaz? A. Kilometre saati, B. Kontak anahtarı, C. Hava yastığı ikaz ışığı, D. El freni çekili ikaz ışığı. Tabii ki burada arkadaşlar kontak anahtarı gösterge panelinde yer almıyor, Bursa seçeneği.
otuz beşinci sorumuz son soru arkadaşlar. Karşıdan gelen araçla karşılaşıldığında uzağa gösteren ışıkların yerine hangi ışıklar yakılmalıdır? Yakını gösteren ışıklar, acil uyarı ışıkları, dönüş ışıkları, park ışıkları. Evet, burada da yakını gösteren farlar yakılması gerekiyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup iki bin yirmi birde sizlere çıkacak ehliyet trafik örnek sınav sorularını buradan çözebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. yüzde yüz sınavlara da çıkacak sorularımızı bundan önceki atmış olduğum sorularda bol bol çözüp arkadaşlar sınavlarınızda doksan ve üzeri not alabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki ehliyet sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.